Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için haftalık enerjilere niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım haftalık enerjilerde sizleri neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Arkadaşlar bir haftalık sürece niyet alıp e, bu videoyu çekeceğim, bu okumayı yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz bir haftalık sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili akrepler için. Bakalım. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşamın sevincini diri tut. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şu kartı çekmek istedim ve Aziz kartı, Kule kartı, Tılsım beşlisi, Tılsıması, Dünya kartı, Tılsım dörtlüsü, Kupası ve Tılsım kraliçesi. Şimdi sevgili akrepler, özellikle de iki bin yirmi dört yani Mayıs ayında aniden bir iş kaybı yaşamış olabilirsiniz. Büyük bir maddi kayıp yaşamış olabilirsiniz ve şu anda bunun etkisini hala yaşıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri tamamen kaybetmekten, tabiri caizse dibi görmekten korkuyor olabilirsiniz. Yani burada bir yardım arayışı içerisindesiniz ama çözemediğiniz büyük bir sorun içerisinde olduğunuz da görülüyor. Şimdi dünya kartı, aziz kartı, büyük arkana kartı ve kule kartı arkadaşlar. Büyük arkana kartıdır. Yani bu olayın hayatınızda uzun bir süredir etki ettiğinin mesajını verir bizlere. Hafta, haftalık enerjilerde aniden hiç ummadığınız anda alacağınız bir yardım, alacağınız bir haber sizi bir anda o çıkmazdan çıkaracak. Yani burada şöyle bir enerji var. Ben bu işin içinden çıkamıyorum dediğiniz bir enerjide nasıl dengeye geldiniz ya da nasıl o işin içinden çıktığınızı fark etmeyeceksiniz, anlamayacaksınız bile. Bakın kadersel bir yardım var ve tılsım kraliçesi, elinizdekine gıptayla bakıyorsunuz. Korktuğunuz, endişelendiğiniz, daha kötü ne olabilir dediğiniz durumla ilgili artık elinizdekinin kıymetini bilen bir enerjiyle devam edeceksiniz. Çok güzel bir nasip var, çok güzel bir enerji var, yardım var arkadaşlar, haber var. Hayatınıza göre alın uyumlanan arkadaşlar. Ellerinizi açıp dualar edeceksiniz. Kartlar böyle bir mesaj verdi bizlere siz sevgili akrepler için. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek.
Kılıç ikilisi, değnek kralı, kılıç yedilisi, tılsım üçlüsü ve kılıç dokuzlusu. Şöyle bir kart daha çekelim. Kupa onlusu. Şimdi burada sevgili akrepler, özellikle de çalışan arkadaşlar, böyle bir hedefiniz var. Hedefinize giden tek bir adımınız kalmış ama dikkat edin, bu adımda bir kişi kurnazlık enerjisiyle sizi e, böyle hedefinize ulaşmakta engelleyebilir. Özellikle de aslan baskın olmakla beraber e, aslan koç yay etkili, güçlü birinden alacağınız bir destek olacak. Yani bu kişi aslında sizi koruyacak o ortamda. Ve e, siz bu iki, sizi aldatan ya da aldatmaya çalışan ya da yanıltmaya çalışan kişiye karşı zaten sezgileriniz sizi uyarıyor. Böyle bir kendinizi belirsizlik enerjisini hissediyorsunuz bu kişiye karşı ki siz bir su grubusunuz, sezgileriniz yüksek ve bu kişiden önce adım atmayı adım atacaksınız, özür dilerim. Yani burada aslında bir hedef üzerine çalışıyorsunuz, bir emek veriyorsunuz. Birden yolunuza taş koymak isteyen kişi olacak. Siz ondan bir adım daha önce davranacaksınız ve hedefinizi tamamlayacaksınız. Ne kadar uykularınız kaçıyor dahi olsa da, kaygılanıyor, endişeleniyor dahi olsa da arkadaşlar, mutluluk kapınızda, niyetinizle ilgili çok güzel bir tamamlanma enerjisi var. Ama dikkat edin, temkini elden bırakmayın diyor kartlarımız bizlere. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç Kralı, araba kartı, çok güzel, kupa kralı, değnek dörtlüsü. Destemi ters almışım galiba arkadaşlar. Evet, kupa dörtlüsü, değnek sekizlisi, değnek onlusu, tılsım sekizlisi, kılıç beşlisi ve mahkeme kartı. Bir kart daha çekelim. Büyücü kart. Şimdi sevgili akrepler, bir süredir işin içinden çıkamadığınız zorluklar var hane içerisinde, eşinize, partnerinize. Ve bu zorlukta sadece e, bir etken değil arkadaşlar, birden fazla etkenin sebep olduğu bir zorluk, bir çıkmaz enerjisi var. Bakın değnek onlusu Satürn tarafından yönetilir. Satürn ise kısıtlanmaktır, sınırlanmaktır. Yani aslında bir şeyler için harekete geçmek istiyorsunuz ama neyi nasıl yapacağınızı ya da yapsam mı yapmasam mı diye bir türlü işin içinden çıkamıyorsunuz ki bu enerji sizin günlük hayatınızda oldukça etkiliyor.
Kılıç Kralı bize şunu söyler. Artık mantığınızla hareket etmelisiniz. Stratejik hareket etmelisiniz. Yani burada bir de kılıç beşlisiyle beraber bir mücadele enerjisi var. Yani sadece bir kişiyle değil, birden fazla kişiyle verdiğiniz bir mücadele enerjisi var. Karşı taraftan kişi ya da kişilerden bir özür adımı gelebilir ama siz bu adıma çok sıcak bakmayacaksınız. Yani biz geçmişte de yaşadık, aynı sorunları tekrar ve tekrar yaşıyoruz. Benim artık bir şeylerden umudum kalmadı dediğiniz bir enerji var ki burada bir mahkemelik süreçle ilgili bir başlatma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Bakın büyücü kartı başlatmaktır. Bir rakamını bir rakamıdır sayısal değeri. Öncülük etmektir, harekete geçmektir. Yani sen bana ne söylersen söyle, sen beni manipüle etmeye çalışırsan da çalış, ben artık eskisi gibi sana inanmıyorum. Bakın kupa dörtlüsü geçmişte verdiğiniz şanslar ama her seferinde yaşadığınız hayal kırıklığını temsil eder. Yani artık bir şeylerden isteksizlik enerjisi içerisine geçmişsiniz. Umutsuzluk, bir beklentiniz yok artık. Ve büyücü kartı aslında gölge yönü manipüle etmektir. Bu kişi partner, eş ya da aile üyelerinden bazı kişi de kişilerle de bu sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Yani artık diyorsunuz ki ben bir şeyler için harekete geçmek istiyorum. Yani burada Kılıç Kralı ve Büyücü kartı bize şunu söyler. Mantığınızla hareket edeceksiniz. Stratejik hareket edeceksiniz ve oyunlara gelmeyeceksiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Güç kartı, Tılsım ikilisi, Ermiş kartı, Kupa Prensi, Kılıç onlusu, Değnek ası, Ay kartı ve Tılsım dokuzlusu. Şimdi sevgili akrepler, burada sizi düşünen, size adım atmak isteyen ama adım atıp atmama konusunda ikilemlerde kalan biri var. Bu kişi daha çok böyle toprak elementinden oğlak baskın olmakla beraber oğlak, başak etkili ve ya da aslan burcundan bir kişi olabilir. Şimdi bu kişi arkadaşlar alacağı cevaptan pek emin değil ve bu daha çok geçmişten beri. Daha önce uzun belki de bir süre ilişki yaşadığınız biri. Çünkü burada bir tılsım dokuzlusu, yani uzun süreli bir enerjiyi temsil eder. Kılıç onlusu diyor ki bu kişiyle iletişiminiz kopuk, bir süredir görüşmüyor olabilirsiniz ama bu kişinin hala aklı ve kalbi sizde. Sadece burada iki tarafta biraz inat enerjisi çalıştırıyor olabilir. Ben merkezcilik enerjisi çalıştırıyor olabilir. Ama bu kişi şu anda ne kadar belirsizlik enerjisi yaşıyorsa da, yani adım atıp atmama konusunda adım atacak arkadaşlar. Bir kart daha çekelim. Evet, kupa üçlüsü. Yani bu kişiyle bir ortamda denk gelebilirsiniz, bir organizasyonda denk gelebilirsiniz veya kişi direkt kendisi adım atmasa da bir ortak arkadaşınız vasıtasıyla sizinle iletişim kurmak istediğiniz size bu mesajı gönderebilir. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.